Selçuk Üniversitesi Mezunları ve Mensupları Derneği kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan Selçuk Üniversitesi mezunu milletvekilleri, AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer'in davetiyle üniversitede bir araya gelerek derneğe ilk üyeliklerini gerçekleştirdi. Derneğin ilk üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan Selçuk Üniversitesi mezunu milletvekilleri oldu. Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, üniversitenin köklü geçmişine ve güçlü mezun ağına vurgu yaptı.
Biliyoruz ki şu ana kadar Selçuk Üniversitesi'nin beş yüz binden fazla mezunu var. Şu anda beraber olduğumuz vekillerimiz gibi ülkemizin birçok alanında, birçok yerinde çok kıymetli görevler yapan mezunlarımız var. Hem bu mezunlarımızı bir araya getirmek hem de öğrencilerimizi bir araya olma adına çok güzel bir iş yapıldığını düşünüyorum Selçuk Üniversitesi Mezunlar Derneği ile beraber. İnşallah bundan sonra da belli periyotlarla mezunlarımızı ve öğrencilerimizi bir araya getirerek işbirliklerini hem mesleki hem sosyal alanda beraber olmaları için bir yol açılacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer de Selçuk Üniversitesi'nin ülkenin en köklü yükseköğretim kurumlarından biri olduğunu söyledi.
Bu bağı devam ettirmek güzel olur, hoş olur. Belli periyotlarla hem Konya'mızı hem de Selçuk Üniversitemizi ziyaret ederek bu birlikteliği devam ettiririz inşallah.
İstanbul Milletvekili Yıldız Konal Süslü ise yıllar sonra Konya'ya dönmenin kendisi için anlamlı olduğunu belirtti.
Çünkü biz burayı tercih ederken ecdadın memleketi, e, Hazreti Mevlana'nın şehri diye gelmiştik. E, ama yirmi beş yıl sonra gelip saygıdeğer rektörümüzün nazik karşılaması, ev sahipliğiyle beraber kurulan derneğin üyeleri olmak, e, Selçuk Üniversitesi'nin mensupları olmak gibi güzel de bir hediyeyle karşılandık. Bu yirmi beş yıl sonra benim alabileceğim en kıymetli hediyeydi.
İstanbul Milletvekili Adem Yıldırım da Selçuk Üniversitesi'ni tercih etme sürecini ve öğrencilik yıllarına dair gözlemlerini paylaştı.
O zaman ağaçlar çok küçüktü. Gölgelik yer arıyorduk kampüste. Ama şimdi ağaçlardan binaları göremez hale gelmişiz. Dolayısıyla bayağı bir değişim olmuş. Olumlu anlamda, ciddi anlamda gelişmeler olmuş. E, fakültemiz e, tabii amfisi olmayan bir fakülteydi o dönemde. Şimdi çok güzel bir hukuk fakültesi olmuş.
Aydın Milletvekili Ömer Özmen, Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar, Tokat Milletvekili Mustafa Arslan, İstanbul Milletvekili Adem Yıldırım, Uşak Milletvekili Fahrettin Tuğrul, Hukuk Fakültesinden Bilecik Milletvekili ve eski Sağlık Bakan Yardımcısı Halil Eldemir Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi, İstanbul Milletvekili Yıldız Konar Süslü Eğitim Fakültesi ve Konya Milletvekili Abdullah Ağrılı da Tıp Fakültesinden mezun oldu.